Değerli izleyiciler, beş Mayıs iki bin yirmi beş Ankara'dan size sesleniyorum. Şimdi bugün iki tane temel konu var. Biliyorsunuz bugün e, ayın beşi ama her ayın üçünde enflasyon açıklanıyor ya. Cumartesi pazara geldiği için enflasyon bugün açıklandı. Enflasyonun düşmediğini ama düşüyormuş gibi anlatıldığını hep biliyoruz. İşte e, şeyin e, TÜİK'in e, söylediği enflasyon aylık üç, e, senelik otuz dokuz olarak gösteriyor. E, ENAG'ınki ise ben daha çok ENAG'ınkine inanıyorum. dört yetmiş altı aylık, e, senelikte yetmiş altı olarak görünüyor ki zaten yaşadığımız hayatta kendimizin yaptığı tecrübelerden, elde ettiğimiz tecrübelerden bu enflasyonun düşmediğini hep beraber görüyoruz. Şimdi her şeyden önce bu enflasyon neden düşmüyor? Bunu çok önemli ölçüde söylemek lazım. Çünkü televizyonları dinlediğiniz zaman televizyonlarda e, ya yapısal reformlar yapılmadığı için düşmüyor şeklinde bir eleştiri var. Veyahut da işte efendim mali e, disiplin sağlanamadığı için e, olmuyor diyorlar. Halbuki mali disiplin sağlamak için gerekli şey yapılmış vaziyette, faizler ta elliye kadar çıkmış, ellide duruyor. Mesela ma- mali dedikleri aslında bankaların verdikleri kredi faizlerinin yükseltilmesi meselesi. Bütün cümlenin özeti bu. Bu sürü langır lungur lafların hiçbirisine itibar etmeyin. Yani burada şimdi enflasyonun esas düşmemesinin esas ana nedeni E, arz talep meselesi de değil. Yani e, piyasaya yeteri kadar ürün gelmiyor. Onun için o sebepten dolayı tal- talep fazla, o talepten dolayı e, enflasyon yükseliyor meselesi de değil. Yani Türkiye'de artık enflasyonun, e, yapısal enflasyonun esas ana nedeni içinde bulunduğumuz ödeyemediğimiz borçlarımızdır. Şimdi bu borçlara gelince size e, bu, bu borçları söylemeden enflasyonu anlamak mümkün değil. Şimdi biliyorsunuz iktidarın veya işte Borçlar Genel Müdürlüğü mü diyeceğiz? Nedir? Oranın kendisinin açıkladığı faizler, şey, borçların toplamı altı yüz elli milyar, altı yüz yetmiş beş milyar dolar. Bir de hiç açıklanmayan ve bilmediğimiz esas ana borçların, bu varlık fonundaki borçlar da Türkiye'nin bütçesine eşit diye söylenildiğine göre bu resmi açıklama, yani Türkiye'nin bütçesi beş ise beşte varlık fonunun bütçesi var. Dolayısıyla bizim aslında bir buçuk iki trilyon dolara yakın borcumuz var. Biz bu borçları ödeyemiyoruz. Borçları ödem niye ödeyemiyoruz? Bir defa biz kendimiz dolar basamıyoruz. Dolar basamadığımız için borçlar dolar cinsinden borçlar olduğu için bor-, o dolar cinsinden borçları ödemeyi nasıl ödüyoruz? Onu da söyleyeyim. Piyasada Türk parası basıyoruz. Bolca Türk parası basıyoruz ve piyasadan toplayabildikleri kadar do-, dolarları topluyorlar.
E, ve o dolarları e, götürüp ödüyoruz. Yüksek faizle aldığımız borçları ödüyoruz. Aradan bir ay geçmiyor. Öteki e, daha önceki aldığımız e, borcun e, fa- faiz ödemeleri geliyor. Dolayısıyla buna rollover deniyor. Yani e, sizin düşününüz beş altı tane kartınız var ama maaşınız toplamı on beş bin lira. Siz oradan alıyoruz, oraya borç koyuyoruz, oradan alıyor, oradan alıyoruz. Buna roll, rollover deniyor. Devlet de aynısını yapıyor. Oradan buradan borç alıyor. Ötekinin borcu zamanı geldiğince buraya ödüyor, ötekinin gibi. Ama belli bir zaman geliyor ki artık bu ödemeleri yapamıyor. O ödemeleri yapamadığı zaman e, bolca Türk parası basıp piyasadan dolar toplamaya çalışıyor. Hem o zaman dolar yükselmesin diye de bu sefer swap'la oradan buradan zor bela dilenerek topladıkları Merkez Bankası'ndaki dolarları yakıyorlar. Yani otuz sekizde tutmaya çalışıyorlar ya. Yani işin içinden çıkılmaz bir denge var. Bu dengenin işin içinden çıkılmamasının esas ana nedeni borçlar. Peki borçlar nasıl ödenir? Borçlar üretirsiniz, üretimden fazla meydana getirirsiniz. O meydana getirdiğiniz fazlayla borçlarınızı ödersiniz. Öyle bir imkan da yok. Çünkü üretmek için de bizim dışarıdan motoru almamız. Mesela e, e, Renault arabasını üretiyoruz. Motorunu, aktarma organlarını vesaire Fransa'dan getiriyoruz. Bir kısmını burada yapıyoruz. Bunları birleştirip dışarıya satıyoruz. Dolayısıyla oradan bir miktar döviz geliyor ama e, <clears throat> aşağı yukarı içine koyduğumuz döviz miktarı yüzde seksen, yüzde yetmiş beş üzerinde olduğu için, yani bizim ürettiğimiz bütün ürünlerin içerisindeki e, dolar miktarı e, yüzde altmış, yüzde yetmiş civarındadır. Dolayısıyla sürekli bizim borç almamız gerekiyor. Biz bu borcu bulamadığımız için şimdi şu anda sıkışıyoruz. Şu anda enflasyon bu kadar yükseliyor. Borçlar ödenmeden, borçlar belli bir makul seviyeye düşürülmeden enflasyonun düşmesine imkan ve ihtimal yoktur. Kim ne anlatıyorsa anlatsın, hangi büyük iktisat profesörü ne anlatıyorsa anlatsın, hepsi palavradan ibarettir. Çünkü onlar da liberal taraftan bakıp meseleyi, işte mali mesele, yok efendim, tamam bir tek söyledikleri işlerinde doğru mesele tarım meselesi var. Tarımda da üretim olmadığından dolayı değil. Orada da aracıların korkunç bir e, ihtirası sebebiyle onlara da işte e, hal kanunlarını çıkarmamalar vesaire. Dolayısıyla tarımda da sorunlar çözemiyorlar. E, borç, işte mali sistemin disipline alınması, tarım vesaire gibi konular yapısal e, çözümler olarak konuşuluyor ama yapısal sorunlar bunlar değil. Yapısal sorun üretim eksikliğidir. Oraya gelelim. Şimdi ikinci konumuz da e, dünden meydana gelen, biliyorsunuz bu Sırrı Süreyya e, Önder'in vefatı dolayısıyla yapılan bir e, toplantıda E, Muhalefet Partisi Başkanı Özgür Özel'e bir saldırı gerçekleştirildi. Aslında bu saldırı E, beklenilen bir saldırıydı. Hatta ben arkadaşlarıma, yakın arkadaşlarıma söylemiştim. Artık biz düşük yoğunluklu bir iç savaş içerisine giriyoruz. Çünkü e, artık öyle bir hale geldik ki e, <clears throat> bir taraf öteki tarafa selam vermiyor. Hatta herkes yavaş yavaş e, ayrışmalar, hatta yer yer küsmeler, yer yer selam vermeler, vermemeler meydana gelmeye başladı. Dolayısıyla içeride ortadan şak diye ikiye bölünmüş bir toplum yaşıyoruz. Dolayısıyla burada e, <clears throat> iktidarın dilinin sürekli karşı tarafı hakaret etmek, küfretmek e, ve, ve, ve onları aşağılamak dolayısıyla e, toplumda büyük bir nefret birikiyordu. Yani e, dil ile yapılan saldırılar e, iktidar tarafından veya bezirgan despotizmi tarafından dille yapılan saldırılar şimdi elle yapılan saldırılara dönüşmüş olduğunu görüyoruz. Aslında e, şimdi bunu şöyle anlatacaklarından çok eminim. Çünkü e, olayın e, biraz önce söylediğim düşük yoğunluklu iç savaş meselesine birdenbire evrilebilecek bir potansiyelin içerisine girdi Türkiye. Bunun böyle olacağı korkusundan dolayı rejimin bütün elemanları hep bir, hep birlikten dünden kınadılar bu olayı. İşte şudur budur falan dediler ama gene bir taraftan bazıları eline sağlık gibisinden, mesela Yeni Şafak'ta çıkan o şey Karagül'le dedi ki eline sağlık falan gibi bir ifade kullandı. Yani dolayısıyla tansiyon ve gerilim, toplumun iki tarafı adına gerilim o kadar yüksek düzeyde ki, dolayısıyla dille söylenen, yani işte telef ederim, yok bilmem ne yaparım, işte sürtükler, bilmem neler, şunlar bunlar filandan sonra geldiğimiz yer artık dille saldırının elle saldırı, saldırılar olabilecek bir noktaya doğru gelindiğini gösteriyor. Aslında iyi bir yere doğru gitmiyoruz diyelim ve bugünkü konuşmamızı söyleyelim. Yani dil çok önemliydi. O dili düzeltmediler. Dil, dil sürekli saldırgan bir dildi ve hakaret edici dildi. Karşı tarafı küçültücü dildi. Bu aslında bilinçli olarak yapılıyor. Dikkat ederseniz e, e, Tayyip Erdoğan'a yapılan hakaretler hemen e, mahkeme veriyor. dört beş bin tane ma- mahkemesi varmış hakaretten dolayı. Bunu, bunu şunun için yapıyorlar. Eğer sen bir karşı tarafa hakaret edersen onun gücünü kırıyorsun, onu güç elde etmesinin önünü kesiyorsun. Hakaret etmek, karşı tarafı aşağılamak demek, onun güç kazanma yollarını kapatmak demektir. Dolayısıyla kendileri hemen mahkemeye vererek bu güç kazanma noktalarını daha önceden kapatmaya çalışmalarının nedeni buydu. Ama artık toplumdaki gerilim öyle bir noktaya geldi ki nefret, karşılıklı nefret durumu öyle bir yere geldi ki artık herkes birbirine patlayacak duruma geldi diyelim ve bugünkü görüşmemizi burada bırakalım. Teşekkür ederim.